Merhaba arkadaşlar, videomuza geçmeden önce Kan Çiçekleri dizisinin final olmasını istemiyorsanız kanalıma abone olup beğeni tuşuna basarak sayımızı gösterelim. Baran kardeşiyle ilgili gerçeği öğrenince Fırat'ı uçurumun kenarına götürmüştür. Orada artık yumruklar konuşmaktadır. Cihan, Gül ve Dilan sonunda yetişir ve onları ayırır. Cihan hala gerçeği bilmediği için sorar, acaba yine bir oyun mu çeviriyorlardır? Baran kardeşinin haline üzülür, bir şey söyleyemez. Kudret de gerçekleri öğrenmeye çalışır ama çabaları sonuçsuz kalır. Dilan ve Gül de olanlar nedeniyle çok üzgündür. Dilan Baran'a Fırat'ın değiştiğini anlatmaya çalışır. Ancak Baran sonunda bir karar verir, bunu sır olarak saklamak doğru değildir. Herkese anlatacak, kararı birlikte vereceklerdir. Dilansa önünde durur. Dilan Karabey olarak buna müsaade etmeyecektir. Öte yandan Hasan da Cevahir'e olanları anlatmıştır. Yasmin, Harun'un kendisi için güllaç almasına çok sevinmiştir. Şimdi bunun ne kadar derin bir anlamı olduğuna kafa yormaktadır. Cevriye'ye bir arkadaşının başına gelmiş gibi anlatıp cevap bulmaya çalışır. Öte yandan Harun iftar için Cevdetlere geldiğinde kanepede uyuyakalır ve Yasmin onun fotoğrafını çeker. Acaba Harun bu fotoğrafı görecek midir? Videomuz şimdilik bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşçakalın.